Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tanzimat döneminin önemli yazarlarından biri olan İbrahim Şinasi hakkında bilgi edineceğiz. Evet, öncelikle İbrahim Şinasi'nin hayatına girmeden önce kulunun zaafına nispet çoğ ise noksanı, ya anın kahrına galip mi değil ihsanı. Kulunun zayıflığına göre çoksa da eksiklikleri ya bağışlaması onun kahrına üstün değil mi diyor Münacaat adlı şiirinde, beytinde Şinasi. İbrahim Şinasi Türk Edebiyatı'nın yenilikçi ve öncü isimlerinden biridir. Şiir, gazete, makale gibi farklı alanlarda eserler vererek gelecekteki edebiyatçılara rehber olmuş, aynı zamanda Türk Edebiyatı'nın modernleşme sürecinde önemli bir köşe taşı olmuştur. Şinasi'nin şiir dünyasına baktığımızda 1859 yılında Tercüme-i Manzume adlı eseriyle Fransız şairlerden çeviriler yapmıştır. Bu eserde Racine, Fenelon, La Fontaine, Lamartine gibi Fransız şairlerin şiirleri yer alır. Şinasi'nin La Fontaine'den çevirdiği fable türündeki şiirler özellikle Karakuş Yavrusu ile Karga, Tenasüh, Eşek ile Tilki, Arı ile Sivrisinek başlıklı eserler çok sevilmiş ve daha sonraki yıllarda sık sık çevrilmiştir. Bu çeviriler Türk şiirine yeni bir anlayış getirmiştir. Şinasi'nin orijinal şiirlerinden biri de Müntehabat-ı Eş'arım adlı kitabında yer alan Münacaat şiiridir. Bu eser geleneksel İslami şiir formu olan münacatı farklı bir perspektifle ele alır, Tanrı'yı akıl yoluyla kavrama çabası, rasyonalite ve pozitivizm gibi modern düşünce akımlarına yaklaşıldığını gösterir. Bu şiir, Namık Kemal gibi dönemin önemli edebiyatçılarını da etkilemiştir. Şinasi'nin şiirlerinde akıl, medeniyet ve kanun gibi kavramlar kullanarak yeni bir dil, yeni bir edebi dil geliştirmiştir. Şinasi'nin kasidelerine baktığımızda Kaside türündeki şiirlerinde önemli yenilikler görülüyor. Özellikle Mustafa Reşit Paşa'ya yazdığı kasidelerde geleneksel yapıyı değiştirmiş, nesip ve girizgah gibi bölümleri kaldırarak doğrudan konuya giriş yapmıştır. Bu yenilik edebi formlarda önemli bir değişimi işaret eder. Reşit Paşa'ya yazdığı ikinci kasidede mesnevi kafiye şeması kullanmış ve kaside Tanzimat Fermanı'nın etkilerini şiirsel bir dille yansıtmıştır. Durubu Emsali Osmaniye ve diğer eserleri. Şinasi ilk atasözü derlemesi olan Durubu Emsali Osmaniye'de Osmanlı atasözlerini toplarken bazılarını manzum olarak yeniden yazmıştır. Bu eser halk kültürünü derleyip yazıya geçirme açısından oldukça önemlidir. Ayrıca Şinasi'nin Nefiye, Nazire yazması da klasik şiirle kurduğu diyalog açısından oldukça dikkat çekicidir. Şinasi'nin tiyatrolarına baktığımızda ŞAİR EVLENMESİ adlı eseri onun adeta ismiyle özdeşleşmiştir diyebiliriz. ŞAİR EVLENMESİ adlı oyunu Batı tarzı tiyatronun Türk edebiyatına kazandırılan ilk örneklerinden biridir. 1860 yılında Tercüme-i Ahval gazetesinde tefrika edilmiş oyun, görücü usulü evlilik konusunu işlerken aynı zamanda halk tiyatrosu geleneğiyle Batı tiyatrosunu harmanlamıştır. İki perde olarak tasarlanmış olmasına rağmen sadece bir perdesi yayınlanmıştır. Gazetecilik ve Tercüman-ı Ahval Mukaddimesi. Şinasi 1860 yılında Agah Efendi ile birlikte ilk özel Türk gazetesi olan Tercüman-ı Ahval'i çıkarmıştır. Bu gazete sadece haber vermekle kalmayıp aynı zamanda halka eğitici ve aydınlatıcı bir rol üstlenmiştir. Gazetenin ilk sayısında yer alan mukaddime başlıklı yazısında Şinasi, gazetenin bir tartışma platformu olarak halkı bilinçlendirmeyi hedeflediğini belirtir. 1862 yılında kendi gazetesi olan Tasvir-i Efkar'ı kurar ve burada siyasi, sosyal, kültürel konular üzerine yoğunlaşır. Şinasi'nin yenilikçi düşünceleri. Şinasi'nin edebi eserlerinde dile getirdiği akıl, medeniyet, kanun gibi kavramlar Tanzimat döneminin düşünsel ve siyasal atmosferini şekillendirmiştir. Özellikle Mustafa Reşit Paşa'ya yazdığı kasidelerde Tanzimat'ın getirdiği reformlar ve modernleşme ideallerini dile getiren şiirsel bir üslup benimsemiştir. Şinasi, halkı eğitmek, bilinçlendirmek ve özgür düşünceyi yaymak amacıyla gazeteciliği de bir araç olarak kullanmıştır.
Şinasi'nin Müntehabat-ı Eş'ar, Durup-i Emsal Osmaniye, Tercüme-i Manzume ve Şair Evlenmesi gibi eserleri Türk Edebiyatı'nın Batı etkisinde gelişen yeni dönemine öncülük etmiştir. Ahmet Hamdi Tanpınar'a göre Şinasi'nin sade bir Türkçe'ye geçiş çabaları, dili modernleştirme konusundaki gayreti ve düşünceye verdiği önem onu edebiyatın önemli bir figürü haline getirir. Şinasi'nin biyografisini özetleyecek olursak, edebi alandaki yenilikçi tavrıyla ve gazetecilik faaliyetleriyle hem dönemin düşünce dünyasına katkıda bulunmuş hem de gelecek nesillere yol gösterici olmuştur. Tanzimat döneminin bu önemli ismi akılcı düşünceyi, modernleşmeyi ve halkı aydınlatmayı amaçlayan eserleriyle Türk Edebiyatı'nda kalıcı bir iz bırakmıştır. İbrahim Şinasi'nin eserleri, düşünce dünyası ve yenilikçi tavırları Türk Edebiyatı ve gazeteciliği için önemli bir mihenk taşıdır. Şinasi'nin şiirlerinden gazetecilik çalışmalarına kadar geniş yelpazedeki faaliyetleri onun çok yönlü bir aydın olduğunu ortaya koymaktadır. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu videoda İbrahim Şinasi'nin hayatına ve eserlerine dair derinlemesine bir yolculuk yaptık. Türk Edebiyatı'nın bu büyük ustası hakkında daha fazla bilgi edinmek için kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.